Dünyanın bütün servetleri bir gün bir damla suya değişilmek zorunda kalsaydı ne yapardınız? Bugün size zenginlik ve güç sarhoşluğuna kapılmış bir adamın çölün ortasında yaşadığı ibret dolu bir dönüşüm hikayesini anlatacağım. Bir damla suyun nelere bedel olabileceğini öğrenmeye hazır mısınız? O zaman hikayemize başlayalım. Çok uzak diyarlarda ticaretle uğraşan zengin bir tüccar yaşardı. Adı Abdullah'tı. Malları vardı, mülkleri vardı, develeri, atları vardı. Şehirde herkes onun zenginliğini konuşurdu. Ona gıpta ile bakar, bir gün onun gibi olmayı hayal ederdi. Ama Abdullah servetinin sarhoşluğuna kapılmıştı. Kalbinde taşıdığı şükrü zamanla kaybetmişti. Duası azaldı. Fakirlere bakmaz oldu. Muhtaçların ellerine uzanmaz oldu. Her sabah devasa sofralarda kahvaltı eder, her akşam altın tabaklardan yemek yerdi ve dünya nimetlerinin sonsuz olduğuna inanırdı. Bir gün büyük bir ticaret anlaşması yapmak için kervanıyla çöle doğru yola çıktı. Yanında en güvendiği adamları vardı. Bol bol su, bol bol yiyecek vardı. Güneş kavuruyordu ama Abdullah rahattı. Ne de olsa her şeyi düşünmüştü. İlk günler her şey yolunda gitti. Ama üçüncü gün çölün sert yüzüyle tanıştı. Birdenbire bir kum fırtınası koptu. Şiddetliydi. Develer ürktü, mallar savruldu, insanlar birbirinden koptu. Fırtına dindiğinde Abdullah tek başına uçsuz bucaksız bir çölde kaldığını fark etti. Yanında sadece yarım dolu bir su kırbası ve azıcık yiyecek vardı. Ne bir insan sesi, ne bir kervan izi, sadece sonsuz bir sessizlik. Abdullah önce paniğe kapıldı. Bağırdı, yardım istedi. Ama sesi sadece kumlara çarpıp geri döndü. Çaresiz yürümeye başladı. Güneş başının tam tepesindeydi. Kum ayaklarını yakıyordu. Sıcaklık iliklerine kadar işliyordu. Saatler ilerledikçe dudakları çatladı, boğazı kurudu, gözleri karardı. Yanındaki suyu yudum yudum içiyordu. Ama her yudum daha büyük bir susuzluk getiriyordu. Ve sonunda ilk kez gerçek manada acziyetin ne demek olduğunu anladı, başını semaya kaldırdı ve içten, yürekten bir yakarışta bulundu. Ey Rabbim, beni affet. Varlıkta seni unuttum. Şimdi ise yoklukta senin kudretine muhtacım. Beni kurtarırsan döndüğümde bir daha asla şımarıklık yapmayacağım. Her nimeti şükürle karşılayacağım. Gözyaşları Susuzluktan kurumuştu. Ama kalbi ilk kez böylesine saf, böylesine samimiydi. Saatler sonra gücünün son damlalarını harcarken bir ses duydu. Hafif bir deve çanı sesi. Başını kaldıracak mecali yoktu ama umudu yeniden yeşermişti. Bir süre sonra ufukta bir kervan belirdi ve onlar çölün ortasında kaybolmuş Abdullah'ı buldular. Su verdiler, yiyecek verdiler ve Abdullah hayata döndü. Ama asıl iyileşen kalbiydi. Artık o eski kibirli tüccar yoktu. Yerine Rabbine hamd eden, şükreden bir Abdullah doğmuştu. Şehre döndüğünde ilk işi büyük bir iftar sofrası kurmak oldu. Fakirleri, yetimleri davet etti. Önlerine altın tabaklar koymadı. Sade ama bereketli yemekler sundu. Her lokmadan önce, her lokmadan sonra Allah'a şükretti. Yüzünde minnet dolu bir tebessüm vardı. Sonrasında mallarının büyük bir kısmını sadaka olarak dağıttı ve halk arasında şu söz dilden dile yayıldı. Bir damla su bir serveti değil, bir kalbi değiştirdi. Yıllar boyunca Abdullah her sabah ellerini semaya kaldırır, şöyle dua ederdi. Allah'ım, varlıkta da, yoklukta da seni unutmayacak bir kalp nasip et. Susuz kaldığım çölde öğrendiğim sabrı ve şükrü ömrümün sonuna dek unutturmasın. Ve gerçekten de ömrünün sonuna kadar. O eski gafletine bir daha hiç dönmedi. Çünkü artık biliyordu, gerçek zenginlik kalpte taşıdığımız şükürdü. Hayatta bazen sahip olduklarımızı unutuyoruz ve onları kaybettiğimizde kıymetlerini anlıyoruz. Şükür etmek sadece bolluk zamanında değil, yoklukta da dilimizde ve kalbimizde olmalı. Gerçek zenginlik kalbimizde taşıdığımız sabır ve şükürdedir. Eğer bu hikaye yüreğinize dokunduysa, videoyu beğenmeyi ve daha fazla ibretlik hikaye için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.